Özgür İstanbul'dan herkese merhabalar. Bugün Susurluk ilçe merkezinin on beş kilometre uzaklığında olan Söve Göleti'nin tanıtımını yapıyoruz. Ee, bu göletin oluşma nedeni yeraltı mağarasından çıkan e, şelalenin gölete akmasıyla oluşan e, doğal bir gölet. Mağaradan çıkan sular gölete karışarak bu bölgede büyük bir gölet e, oluşturmuş. E, bölge bakanlık tarafından korunmaya alınan bir bölge. E, turistlerin de e, ilgisini çeken bir bölge. E, Söve Göleti'nin derinliği iki ve üç metre olabiliyor. E, turna balığı e, çıktığı e, belirtil, belirtiliyor. E, farklı balık türleri de burada e, var. E, doğa tutkunlarının, e, doğayla iç içe olmayı seven vatandaşlarımızın kesinlikle gelip görmesi gereken bir bölge. E, köy, köyün e, girişiyle herhangi bir sıkıntısı yok. Vatandaşlar istedikleri zaman buraya gelip kamp kurabilirler. Bölge herkese açık. Muhteşem doğal güzelliği olan e, bir köy. Sanırım biraz ihmal edilmiş. Kesinlikle e, insanların görmesi gereken bir bölge olduğunu düşünüyoruz. E, bütün yurttaşlarımızı da, doğa tutkunlarımızı da bölgeye bekliyoruz.